Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, Celaleyn tefsiri okumalarımıza devam ediyoruz. kırk sekizinci sayfadayız. Allah izin verirse bugün inşallah Bakara suresini tamamlamış olacağız. Evet, estaizu billah. Ve in kuntum ala seferin. Şayet seferdeyseniz. E yani misafirine seferiyseniz, yolculuktaysanız ve tedayentüm ve borçlanırsanız, daha velem tecidu katiben, o borcu yazacak da bir katip bulamazsanız, feruhunun ya da ferihanun bizdeki tarikle ve fi kıraatin ferihanun şeklinde gelmiş. Cem'u rehnin, rehnin cemisidir. O zaman rehin size yeter. Öyle rehin ki makbudatun, kabz etmiş olduğunuz, yani e, teslim almış olduğunuz. Yani tes, testevthikûne biha, onunla vesikalanabilirsiniz. Yani onu kendinize güven olarak alabilirsiniz. Evet, ve beyyenetü sünnetü, sünnet beyan etti. Neyi? Cevazer rehni, e, rehin alınmasının caiz olması nerede? Fil hadari, e, hadarda da, yani seferi olmayan mukimken de ne yapılabilir? Rehin verilebilir. Yani burada ayet-i kerimede ve in kuntum ala seferin deyince sadece seferde rehin alınabilir gibi düşünülebilir. Onu sünnet seniye açıklıyor. Daha ve vücudil kitabeti, yani katip bulunduğu zamanda da aynı şekilde rehin alınabilmesi nedir? Caizdir. Ne ile? E, sünnetle caizdir. Fettakyidu bima zukira, zikredilen şeylerle kayıtlamak bu işi. Niyedir? Liyenne tevsika fihi, çünkü bu hususta yani güven duymak, tevsik ve vesikalanmak eşettü daha şiddetlidir. Yani rehin almak insana yeterli olur. Ve fâde kavluhu, şu kavilde ifade etmiştir. Ne makbudatun, makbuza yani kabz edilmiş olarak sözü neyi ifade etti arkadaşlar? İştiratul kabdi fir rehni, rehinde kabız şartı yani teslim alma şartının olduğunu söyledi. Daha vel iktifai bihi minel mürtehini, mürtehinden yani rehin veren kişiden bunu vermesinin yeterli olduğunu, daha ve vekili, vekilinden de aynı şekilde yeterli olacağını ifade etmiş oldu. Evet, fe in emine ba'dukum ba'dan, eğer şayet bazınız bazısından emin olursa, güvenirse, ey yani eddainu alacaklı el medine e, borçludan borçluya güvenirse, ne üzere? Ala hakkihi, hakkı üzere, yani ben bu adamdan alacağımı alırım derse, felem yertehin ve rehin de almazsa, yani rehin alınmadan bir borç olayı yaşanırsa güven, güvenden dolayı, o zaman felyueddi ödesin kim? Ellezi tumine, kendisine güvenilen kişi borcunu ödesin. E yani el medine alacaklı borcunu e, el medine ödesin. Alacaklı kişi şey özür dilerim. Borçlu ödesin neyi? Emanetehu, emanetini yani deynehu borcunu ödesin. Vel yettekillâhe, Allah'tan korksun. Öyle Allah Rabbehu, Rabbi olan Allah'tan korksun. Fi edaihi, borcunu eda etme hususunda.
Ve la tektumu, gizlemeyin, eşşehadete, şahitliklerinizi gizlemeyin. Ne zaman da izâ du'itum li ikametiha, şahitliklerinizi yerinize get- yerine getirmeniz için davet edildiğinizde şahitliklerinizi gizlemeyin. Ve men yektumha, eğer kim ki bu şehadeti gizlerse fe innehu, muhakkak ki o kişi âsimun kalbuhu, onun kalbi günahkar olmuştur. Hussa bizzikri, yani sadece bedenin tamamını ya da diğer azalar dururken sadece kalp zikredildi. Niye? Li'ennehu, çünkü bu kalp mahallu şehadeti, şehadet yeri burasıdır. Ve li'ennehu, şundan dolayı aynı şekilde izâ esime, kalp günahkar olduğu zaman da tebi'ahu gayruhu, diğer azalarda ne yaparlar? Ona tabi olurlar değil mi? Peygamber Efendimiz ne buyuruyordu aleyhissalatü vesselam hadis-i şerifte? Ela fil cesedi mudgaten fe izâ salahat salahal cesedi külü ve izâ fesedet fesedel cesedi külü ela ve hiyel kalp, değil mi? Bedende bir aza vardır ki o bir et parçası vardır. O sağlam olduğu zaman tüm beden sağlam olur. O bozuk olduğu zaman tüm beden bozuk olur. O kalptir. Feyuaqibu feyuaqibu aleyhi, bu kalp üzerine ne yapılır? Ee, cezalandırılır. Muakabetel âthimin, günahkarların azabıyla, cezasıyla cezalandırılır. Vallahu Allah bima ta'melûne alimun, sizin yaptıklarınızı bilicidir. La yakhfa aleyhi şey'un minhu, la yakhfa aleyhi, Allah üzerine gizli kalmaz şeyun hiçbir şey minhu, o yaptıklarınızdan. Lillahi ma fis semavati ve ma fil ard, yeryüzü ve gökyüzünün içinde olan her şey Allah'a aittir. Ve in tubdu, her neyi açığa vurursanız, tuzhiru, açığa vurursanız, ma fi enfüsüküm, içinizde gizlediğiniz şeylerden, minesu'yu, günahtan, vel azmi aleyhi, ve günaha azmetmekten her ne şeyi ortaya çıkarsanız, ev tuhfuhu, veya gizleseniz, tusirruhu, yuhasibkum, Allahu Teala size hesaba çeker. Yani yuhbirkum, size haber verir, bihi, bunları. Allahu Allah ne zamanda? Yevmel kıyameti, kıyamet günde. Yani sizin gizlediğiniz şey, kalbinizden geçen şeylerden de, açığa vurduğunuz şeylerden de nesiniz? Sorumlusunuz. Ahirette bulunan hesabını vereceksiniz. Tabi bu ayet nedir arkadaşlar? Aşağıda gelecek olan ayet-i kerimelerle nesh olmuştur hükmü. Evet, feyagfir, affeder. Bu şartın cezası olarak gelmiş ama bizim kıraatimizde ne arkadaşlar? Feyagfiru limen yeşâ ve yuazibu limen yeşâ şekliyle. Evet, feyagfir affeder, limen yeşâ istediğini, neyi? El mağfirete lehu, affetmek istediğinden istediğini affeder. Ve yuazzib, azap eder, men yeşâ istediğine, neyi istediğine, ta'zibehu, yani azabını istediğine de azap eder. Vel fi'lani, bu iki fiil yani yagfir ve yuazzib fiilleri bil cezmi, cezimle okumuş. Atfun ala cevabı şartı, şartın cevabına atıftır. Ve ref'u ref ile de okunmuştur. O zaman ey yani fehuve, o Allah demektir. O zaman şöyle mana verelim. Biz kendi tarikimizde, kendi elimizdeki musaflarda bulunan kıraat üzere mana verelim. Fehuve Allah Yagfiru limen yeşâ, istediğini affeder ve yuazzibu men yeşâ, istediğini de azap eder. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Allahu Teala her şey üzerine kadirdir. Ve minhu, bu kadir olduğu şeylerdendir ne? Muhasebetikum, size hesaba çekmesi ve cezaukum, size karşılığınızı, yaptıklarınızı karşılığını vermesi. Amene iman etti, saddaka tasdik etti, onayladı kim? Er-Rasulü Rasul, o da kimdir? Muhammedun aleyhisselam. Neyi, neye iman etti? Bima unzile ileyhi, bima o şey ki unzile kendisine indi, min Rabbi Rabbinden. Rabbinden kendisine indirilmiş olan şeye iman etti. Minel Kur'an'ı, Kur'an'dan yani. Daha vel mu'minune, müminler de iman etti. Atfun aleyhi, Resulullah Efendimizin aleyhisselatü vesselam Muhammed Er-Rasul lafzı üzerine atıftır. Küllün her birisi, yani Müslümanların her birisi, tenvinu bunun tenvin nedir? İvazun, ivazdır neyden? Anil mudafun ileyhi, yani küllü müslimin lafzından nedir arkadaşlar? Müsliminden veya küllü ahadindeki ahadindeki ahadin olan muzafun ileyhten ivazdır bu tenvin. Küllün, yani buradaki tenvin arkadaşlar bilinmezlik ifade etmiyor. Bilaks tamamını umumu kapsamak için gelmiştir. Evet. Küllün hepsi, yani peygamber ve müminlerin her birisi, Müslümanların her birisi amene iman ettiler. Kime? Billahi Allah'a ve meleketi meleklerine ve kütübü kitaplarına bil cemi cemile okumuş, kütübü şekli daha vel ifradi müfretle de okumuş. O zaman ne olur? Küllün amene billahi ve melaiketihi ve kitabihi şekliyle de bu tarikte var. Daha ve rusulihi ve peygamberlerine de iman etmişlerdir. Yekulune derler. Peygamber aleyhissalatü vesselam ve her bir Müslüman. Ne derler? La nuferriku, ayırmayız, beyne ahadim mir rusuli. Peygamberlerden hiçbirinin arasını ayırmayız. Ne, nasıl yani? Yani şöyle şu şekilde değil yani. Fenu'minu bi ba'din, bazısına iman ederek ve nekfuru bi ba'din, bazısını inkar ederek böyle bir iş yapmayız. Arasını ayırmayız biz peygamberlerin hepsine iman ettik. Ne gibi? Kimin ayırması gibi? Kema faalel Yahudu ve Nasara. Yahudi, Hristiyan, şey özür dilerim, Yahudi ve Hristiyanların yaptığı gibi. Niye? Onlar bir takım peygamberleri kabul ediyor, bir takım peygamberleri inkar ediyorlardı. Ve kalu ve deriz, semi'na, işittik. E yani ma emarana bihi, bize emredilen şeyi işittik. Neyle? Sima'a kabulin. Kabul kulağı, kabul kulağıyla ne yaptık? İşittik. Ve ta'na ve itaat ettik. Nes'elüke, senden isteriz ey Allah'ım, gufraneke, bizi affetmeni. Gufraneke Rabbena, Rabbena, evet ey Rabbimiz bizi affeyle ve ileykel masir, dönüş sanadır. El mercu bil ba'thi, yani öldükten sonra dirilmeyle dönüş sanadır. Evet, ve lemme nezeletil Ayetü elleti kableha, ne zaman ki bundan önceki ayet-i kerime nazil olunca, yani şu kıymetliler, yani ve in tubdu ma fil enfusikum ev tuhfuhu yuhasibkum bihillah, yani açığa vurduğunuzda kalbinizde gizlemiş olduğunuz şeylerden de, yani size vesvese olarak gelen şeylerden de sorumlusunuz. Ayet-i kerimesi inince, evet, velemme nezeletil ayetun elleti kableha, bundan önceki ayet nazil olunca şekel müminune, müminler şikayetlendiler neyden? Minel vesveseti, vesveseten. Kalplerine gelen vesveselerden, bunlara engel olamıyoruz. Ey Allah'ın Resulü dediler. Ve şakka aleyhim el muhasebetu biha, bununla, bunlara karşı da hesaba çekilmeleri üzerlerine ne oldu? Ağır geldi. Evet. Tabi bununla alakalı hadis-i şerifler var. Dediğimiz gibi biz çok e, detaya girmiyoruz arkadaşlar. Sayfamızı güzel bir şekilde okuyoruz. Çok kapalı bir yer kalırsa açarız. Fenezele ve nazil oldu ayet-i kerime bunun üzerine, yani sahabe efendilerimize bu kalplerinden geçen vesveselere karşı kendimizi muhafaza edemeyiz deyince onlar nazil oldu. Ne? La yükellifullahu, Allahu Teala mükellef sorumlu tutmaz nefsen hiç kimseyi. İlla ancak sorumlu tutar. Neye karşılık? Vus'aha, gücünün yettiği şeyle onu ne yapar? Sorumlu tutar. E yani ma tesi'ahu, ma ol şeyle ki tesi'ahu gücü yetiyor. Ma tesi'ahu gücü yetiyor, ne kudreti, yani kudreti yeten, kudretinin yettiği kadar yapabilenle, yapabildiği şeylerle mükelleftir. Leha, o nefis için vardır. Ma kesebet, yani hayırdan yaptığı şey, minel hayrı hayırdan, e yani sevabı sevabı vardır. Ve aleyha, yine o nefsin aleyhine vardır. Ne mektesebet, e, işlemiş olduğu şerlerin karşılığı vardır. Mineşşerri şerden, e yani vizrahu günahları vardır. Ve la yuahidu ahadun, hiç kimse hesaba çekilmez. Neyle? Bizen bir ahadin, başka bir kimsenin günahıyla günah yüke çekilmez. Başka bir ayet-i kerimede buyuruyor hatırlarsak kıymetliler. La teziru vaziretun vizra uhra. Kimse kimsenin günahını ne yapmaz? Taşımaz. Daha ve la bima lem yeksibhu, yapma, daha neyle hesaba çekilmez? Ve la bima lem yeksibhu, yapmış, yapmamış olduğu şeylerden, neyden olan yapmamış olduğu şeyler? Mimma vesveset bihi, kalplerine gelen vesveseler, mimma vesveset bihi, ona getirdiğine nefsu nefsi. Nefsinden gelen vesveselerden de sorumlu tutulmaz. Evet, kulu deyin. Şu şekilde dua edin. Rabbena, ey Rabbimiz, la tuahizna, bizi tutma, bil ikabi, azapla. Neyden dolayı? İnnesine, şayet unutursak, ev ahtana veya hata yaparsak. Yani terakna sevabe, doğruyu terk edersek, la an amdin, bilerek değil ama yanlışlıkla doğruyu terk edersek, yanlış yaparsak bizi hesaba çekme Allah'ım.
Kema ahaste bihi, kendisiyle hesaba çektiğin, aldığın gibi neyi min kabline, bizden öncekileri. Vakat rafa'allahu zâlike, Allahu Teala bununla kaldırdı, bunu kaldırdı. Vakat rafa'allahu zâlike, Allahu Teala zaten bu hükmü kaldırmıştı neyden? An hazil ümmeti, bu ümmetten. Kema varda fil hadis, hadis-i şerifte varit olduğu gibi. Peki niye o zaman böyle bir şey söylendi? Fesualuhu, bu şekilde istemek, yani Rabbena la tuâkhidna innesine ayet şeklinde böyle dua etmek, bu şekilde bir ayet. İ'tirafın bi nimetillah, Allah'ın nimetlerini itiraftır. Rabbena, ey Rabbimiz, ve la tahmil aleyna, bize yükleme isran, taşıyamayacağımız yükler yükleme, emran işler, yethkulu aleyna hamlehu, üzerimize taşıması ağır gelecek işler yükleme. Ne gibi? Kema hameltehu, yüklediğin gibi o yükleri kime? Alellezine min kabline, bizden öncekilere yüklediğin gibi. E yani Beni İsrail'e, Beni İsrail'e yüklediğin gibi. Neyden olan taşıyamadıkları yükler? Min katlin nefsi fit tevbeti, tövbe hususunda birbirlerini öldürmek gibi. Daha ve ihrac e, ve ihraci rub'il mali fi zekati, zekat hususunda dörtte bir zekat vermek gibi gerçekten ağır. Ve kardi mevdi'il necaseti, ve necaset mevziini kesmek gibi. Evet. Rabbena, ey Rabbimiz, yani necaset mevzini kesmek gibi derken kıymetler, yani onların elbiselerinden bir yer necaset olsa bizde yıkayınca geçiyor. Ama onların geçmez, ne yapmaları lazım? Kesmeleri gerekiyordu. Rabbena, ey Rabbimiz, ve la tuhammilna, bize yükleme neyi? Ma la taqate, ma la taqate kuvvete, yani gücümüzün yetmediğini lene, bizim yani bizim gücümüzün yetmediğini bize yükleme, takat edemediğimizi bihi kendisiyle, yani minet tekalifi e, mükellefiyetlerden vel belayı, imtihanlardan gücümüzün yetmediğini bize yükleme Allah'ım. Ve'afu anna, bizi affet, umhu zunubena, günahlarımızı sil, ve gfir lena, mağfiret et, ve erhamne, bize merhamet et Allah'ım. Evet, fir rahmet, rahmet lafzında vardır ne? Ziyadetun alel mağfiret, mağfiret üzerine bir ziyade vardır. Ente Mevlana, sen bizim Mevlamızsın, Efendimizsin, Seyyiduna, Seyyidimizsin. Evet, ve mütevelli umurina, umurina, işlerimizi düzenleyen sensin Allah'ım. Fensurna, bize yardım et. Alel kavmil kafirin, kafir topluluklar üzere bize yardım et. Neyle? Bir ikametil hücceti, onlara delil getirebilmek hususunda daha vel galebeti fi kitalihim, ve savaşta da onlara karşı galip gelebilmek hususunda bize yardım et Allah'ım. Fe inne min şe'nil mevla, çünkü efendilerin şanındandır ne en yansira mevaliyehu, kölelerine yardım etmeleri, ne üzere? Alel a'dai, düşmanları üzere. Ve fil hadisi, bir hadis-i şerifte de şöyle geldi. Lemme nezelet hadihil ayetu, ne zaman ki bu ayet-i kerime nazil olunca fekara'aha sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz bu ayet-i kerimeyi okudu. Kıyle ona dendi ki, kıyle lehu ona dendi ki, Neyin peşine? Akibe, akibe küllü kelimetin, her kelimenin peşine dedi. Kad faaltu, böyle yaptım dendi. Yani Mevla Teala Resulullah Efendimizin duasını kabul etti. Onun için arkadaşlar Müslim'de gelen bir rivayette e, diyor ki bir kimse bu ayet-i kerimeleri okusa, bu Amene Resulü yani kıymetliler, her yaptığı dua kabul olur Allah'ın izniyle. Yine Buhari'den gelen bir rivayette, e, Sahih Buhari'de e, kim akşam yatsı vakti bu yatsıdan sonra bu Amene Resulü suresini okursa diyelim, e, ayetlerini, yani Amene Resulü diye sure olarak meşhur olmuş ama tabi Bakara suresinin ayetlerinden oluşan bu e, Amene Resulü diye başlayan yeri sonuna kadar okursa bu ona kafi gelir dedi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Evet arkadaşlar, Rabbimize şükürler olsun. Bakara suresini bitirmiş olduk. Allah'ım hepinizden razı olsun. Rabbim inşallah Kur'an-ı Kerim'in tamamını güzel bir şekilde okuyabilmeyi ve amel edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Velhamdülillah Rabbil Alemin. El Fatiha.